Tamam, şuradaki zombiye bak.
Hıyar ismi neden? Hıyar ölüyor Samet.
Evet, çok saçma. Başının üstünde örümcek ağı bırakınca bir şey olmuyor. Burada sandık var, daha geniş ama yine de yanmaya devam ediyor. Neyse, sence bu iki portal da açılacak mı?
Evet, her ikisi de açılacak.
Deneyelim. Hayır. Gördüğün gibi biri çalışıyor.
Neden böyle oldu?
Bilmiyorum ama şu köylüyü görüyor musun? İyi bak ona. Bir tanecik tuzak onu öldürüyor. Ama buraya bak, bir sürü olmasına rağmen köylü ölmüyor. Gerçekten çok güzelsin Minecraft. Aferin. Buraya bak, sadece su var. Enderman'i koyuyorum. Gördün mü? Nasıl da kaçıyor.
Evet, sudan hemen kaçtı.
Bir de buraya bak. Suyun içinde duruyor. Maşallah duş alıyor, duş. Saçma diye ne like atsın. 15 tane örs tohuma düşecek. Olaya bakın.
Hiçbir şey olmadı. Gerçekten mi?
Evet, şimdi diğer tohuma bas ve olanları gör.
Aa, bu nasıl oldu?
Çünkü çok şişmansın tatlı kız. 15 örsten bile daha ağırsın.
Hayır, şişman değilim. Değilsin diyenler yoruma yazsın.
<laughs> Şişman diyenler abone olsun.